Merhaba, bugün sizin için yine ilginç bir konuyu masaya yatırıyoruz. Elimizde Yemek Sözlük'ten bir yazı var. Diyetisyen Ceyda Çalışkan yazmış. Konumuz da karnıyarık otu tohumu. Yani amacımız ne? Bu hani doğal destekçi denilen şeyin faydalarını, özellikle sindirim üzerindeki etkilerini biraz daha netleştirmek. Başlarken karnıyarık otu yani psyllium dediğimiz şey aslında suda çözünen bir lif. Suyla birleşince böyle jel gibi oluyor.
Aynen öyle ve işin sırrı da aslında tam olarak o jel yapısında. Suyu çekip şişiyor ve bu da sindirim sistemi için hani bayağı etkili oluyor. Özellikle bağırsak düzeniyle ilgili sıkıntı yaşayanlar için.
Ceyda Hanım'ın yazısında da ilk göze çarpan şey buydu zaten, değil mi? Kabızlığa karşı doğal bir çözüm olması sanırım en bilinen faydası bu.
Evet, bu en bilineni ama işin ilginç tarafı hani bu lifin çift yönlü çalışması. Biraz akıllı bir düzenleyici gibi sanki. Şöyle ki kabızlık durumunda dışkıyı yumuşatıyor, hacim veriyor, geçişi kolaylaştırıyor. Ama mesela ishal durumu varsa o zaman da fazla suyu emip dışkıyı toparlıyor.
Aa, ilginç. Yani hem yumuşatıyor hem de tam tersi toparlıyor.
Aynen. İşte bu hani zıt gibi görünen ama dengeleyici etki irritable bağırsak sendromu yani IBS dediğimiz durumda çok işe yarıyor. Dışkı kıvamını normale döndürmede bayağı etkili.
Gerçekten enteresan bir adaptasyon yeteneği. Peki yazıda şeyden de bahsediyorduk. Kilo kontrolüyle bir bağlantısı olduğundan. Lif tok tuttuğu için mi bu yoksa başka bir etkisi mi var?
Güzel nokta. Tabii tokluk hissini arttırması bir etken. Bu da doğal olarak daha az kalori almanıza yardımcı olabilir. Ama yapılan çalışmalar özellikle kilolu kişilerde beden kitle indeksinde yani BMI'da ve bel çevresinde azalma olabildiğini gösteriyor. Bunun arkasında sadece tokluk yok aslında. Aynı zamanda kan şekeri seviyeleri daha dengeli seyrediyor. Yani glisemik kontrol dediğimiz şey iyileşiyor.
Anladım.
Bu da zamanla insülin direncini azaltıp kilo vermeyi, daha doğrusu kilo yönetimini destekleyebiliyor. Yani sindirim sağlığıyla genel metabolizma arasında böyle doğrudan bir bağ var aslında.
Kan şekeri demişken peki tip 2 diyabet hastaları için bir faydası var mı?
Evet, kaynakta ondan da bahsedilmiş, kan şekeri dengesine yardımcı olabileceği belirtiliyor. Hatta şöyle önemli bir detay da var. Amerikan Gastroenteroloji Derneği, hani bu nedeni tam bilinmeyen kronik kabızlık var ya, doktorların kronik idiopatik kabızlık dediği durum, işte onun tedavisinde kılavuzlarında özellikle önerdiği tek izole lif türü bu karnıyarık otuymuş.
Tek.
Vay canına.
Evet, yani izole lifler arasında sadece bunu önermeleri hani etkinliğine dair güçlü bir kanıt aslında, bilimsel bir dayanak.
Faydaları gerçekten etkileyiciymiş. Peki, tamam, bunu günlük hayata nasıl sokabiliriz? En basit yol suya karıştırmak gibi duruyor.
Kesinlikle en pratiği o. Bir tatlı kaşığı kadar tozu bir bardak suya ekliyorsunuz, sonra bir 10-15 dakika bekleyince o jel kıvamına geliyor zaten. Ama şeyi unutmamak lazım, ilk kez deneyenler için o jel kıvamı başta biraz garip gelebilir. İyice karıştırmak önemli, yoksa topaklanabilir.
Evet, haklısın. Kahvaltıda yulaf ezmesine katmak ya da ara öğünde yoğurda karıştırmak da pratik duruyor. Hem kıvam verir hem de ekstra lif almış oluruz.
Aynen öyle. Çok mantıklı. Smoothie'lere eklemek de iyi bir yöntem. Hatta Ceyda Çalışkan yazısında şeyden de bahsetmiş, ekmek ve hamur işi tariflerinde bile kullanılabiliyormuş. Özellikle glutensiz tariflerde işe yarıyor sanırım, bağlayıcı olarak.
Aa, evet, o pofuduk ekmekler detayı benim de aklımda kalmıştı. Denemek lazım.
Kesinlikle. Bayağı çok yönlü bir malzeme aslında.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Karnıyarık otu tohumu, sindirim sorunlarına yani kabızlığa, ishale, İBS'ye iyi gelebilen bir lif. Aynı zamanda tokluk hissi veriyor, kan şekerini dengelemeye yardımcı oluyor ve bu yolla da kilo yönetimine destek olabiliyor. Yani bayağı marifetli.
Aynen öyle. Belki dinleyicilerimiz için üzerine düşünülecek bir nokta da şu olabilir. Hani bu tür doğal lifleri sadece bir sorun olduğunda akla gelen bir çözüm gibi değil de genel bağırsak sağlığını ve dolayısıyla genel iyilik halini desteklemek için günlük rutine nasıl dahil edebiliriz? Bunu bir düşünmek lazım. Hangi kullanım şekli sizin hayat tarzınıza daha kolay uyar acaba? Tabii şunu da eklemek lazım. Başlarken küçük dozlarla başlayıp vücudun tepkisini izlemek en doğrusu, yavaş yavaş artırmak.
Bu değerli bilgileri bizimle paylaşan kaynağımızın yazarı, Gazi Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunu diyetisyen Ceyda Çalışkan'a çok teşekkürler. Ve tabii bu yazıyı bize ulaştıran Yemek Sözlüğe de. Daha fazla tarif, blog yazısı ve sağlıklı yaşamla ilgili ipuçları için yemeksözlük.com'u takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın diyelim. Hoşça kalın.